gördüğün her yerden göğü biter sanma. Sen beni ilk defa yaralamadın. Ben sana kul köle olurdum ama sen bana bir günlük yar olmadın. Bu kadar yüklenmek var mı sana? Yerimde olup da çıldırma sana. Ben gönül köşkümü açtım da sana. Sen sokak kapını aramadın Alışerle, mazlerle yıkılmazdım da Süründüm, aklımı senle bozdum da Ben sana yüzlerce roman yazdım da Sen bana bir satır karalamadın On binde bir kula nasip olsam da Kadrimi bilmediğin nimet olsam da Ben senin bağına rahmet olsam da Sen benim dağıma kar olmadın Kalplere şifalar sunan meyvaydım Her keyfe kedere derde devaydım Ben senin bahtına gülen ayvaydım Sen bana ağlayanlar olmadın Yalara mal oldu gözünden düşman Ey şimdi aynayla kavgalı düşman Her zaman mahcupsan her zaman pişman Sen kendi kendine yar olamadın